Soru sorabilir miyim?
Ne diyorsun?
Mutlu bir evliliğin sırrı nedir sizce?
Efendim buyur.
Mutlu bir evliliğin sırrı nedir?
Sırrı efendim buyur dedin neydi? Kocanla anlaştın neydi? İttin neydi? Her şeye mutlusun yavrum. Kocaya kafa tutarsan, o sana kafa tutarsa ne olur? Ha? Dövüşürsen, şey dersen hayat olmaz. Yalan mı? Efendim, bu da çok iş var. Tamam mı?
Peki tavsiye verir misiniz yeni evlenen çiftlere? Tavsiye verir misiniz?
Anlamıyorum ki.
Yeni evlenen çiftlere tavsiye verir misiniz?
Tabii ben de hep diyorum bunu. Hep böyle şimdiden bile diyorum yeni kızlarımıza. Yavrum er gelin oldunuz mu büyüğünüzü, küçüğünüzü, saygınızı unutmayın. Ve eşinize efendim buyur, hoş geldini unutmayın. Tamam mı diyorum. Ha, bunları hep ben söylerim. Evlatlarıma da derim, ahali konu komşuya da. Belki te, otobüste trende gelirken bile diyor. Tamam mı yavrum?
Teşekkürler.
Hadi.